Kurt geliyor, kurt geliyor. Au. Siz ne yapıyorsunuz ya? A-Spor canlı yayın atmış lan bu Mami. Bu ne amına koyayım? Bunu izleyebiliyoruz mu?
Belki de teker koydu e, Atatürk Havalimanı'na.
İcardi'nin canlı gelişini mi izletiyor bize Mami?
Evet. Hareketten de minibüs.
Hocam bu yorumcular ne anlatıyor?
Muhtemeldir
Uçağı görüyor şimdi.
Tabii.
Havaalanının üzerinde.
Muhtemeldir ki e, değil mi? İndi uçak.
Salak. Aptal.
Alo, selamun aleyküm.
Kıskanma amına koyayım. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya salak bu değil oğlum.
Aleykümselam.
Bu attığın ne lan bana? Canlı yayın atmışsın bana.
Abi açsan onu izleyelim ya.
Irz düşmanı geliyor. Düşmanı geliyor.
Icardi geliyor, Icardi. Irz düşmanı orospu çocuğu.
Icardi.
Hasan sen hangi takımsın?
Galatasaray.
Sen daha Icardi bile diyemiyorsun amına koyayım. Sen utanmıyor musun ya? Icardi diyorsun ya adama. Icardi diyorsun ya amına koyayım. Atari'yi açacağım koyacağım önüne. Sabahtan akşama kadar Soccer Online oynatacağım sana. Soccer üç oynatacağım sana ya. Icardi diyor ya. Icardi diyor.
İlk adını da söyleyemiyorum ki olmuyor.
İlk adı ne ki bunun?
Mario o da olmuyor.
Mario.
Mario Icardi.
Tamam abi. Ronaldinho gelmiş muamelesi yapmayın oğlum. Ir düşmanı Icardi geliyor. Bakalım ligimize inşallah güzel şeyler katar diye düşünelim.
Aa, Mami, Mami biz geçmiştik lan buradan.
Ben Tayfun Bingöl İstanbul'da diyor. Allah Allah Tayfur. <laughs> Ben bu sene futbol takip etmeye başlayacağım galiba ya. Ligi bir takip edeceğim bu sene.
Aha, Icardi'nin uçağını takip ediyorum canlı.
Ben de onu izliyorum. Ben de Icardi'nin uçağını takip ediyorum.
Hocam, Siz kafayı bozmuşsunuz.
Yaklaştı Ataköy'de abi, Ataköy'de, Bakırköy'de şu an uçak.
Bizim buradan da geçer mi ya? Ben bir camdan bakayım.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Siz kafayı bozmuşsunuz. Uçağını niye takip ediyorsun? Yine gerek var uçağını takip etmeye.
İndi ya, yürüyor ya havalanında amına koyayım.
Bu Icardi değil salak. Bu Tayfur Bingöl. Beşiktaş'ın yeni transferi.
He.
Sağlık kontrolünden geçecek. O saçları da bir kestirsin <laughs> falan diyormuş. Böyle top mu oynarız serseri gibi. Bir git bir saçlarını kestir bir tıraş ol adama dön falan diyormuş. <laughs> Yönetimden amına koyayım. Hep bize öyle derlerdi küçükken. Evet. Oğlum sen harbi kafayı bozmuşsun ya. Bu ne ya bu? Neredeki uçak bu?
Kırmızı kırmızı işaretli, kırmızı işaretli. Zoomla abi.
E gelmiş ya oğlum.
İnecek.
Oğlum sağ tarafta kaza olacak lan.
Nerede be?
İç içe girmişler bak orada.
Bak Icardi İstanbul Aydın Üniversitesi'ne gidiyor amına koyayım. Olaya bak. Ya bu üstteki ne ya?
Samet abinin eve gidiyor.
Sefaköy'e
Baba hiç mi şaşmaz ya? Direkt Aydın Üniversitesi amına. Bak Icardi'cim orada bir tane menemenci var.
ya.
Oraya soteye yatıyorsun amına koyayım en arka masaya. Çayını menemenini söylüyorsun. Gündüz keyfine bakıyorsun.
Oha, Çağrı oradaki menemenciyi biliyor musun sen?
Oha.
Yok hayal etmiş.
Nesrin sen nasıl biliyorsun?
E ben orada okudum ya, ben de biliyorum.
Nesrin, O menemenci sadece öğrenci kartı olanlara ve yenilmiyor ki. O herkes bütün müşterilere açık orası yani.
Haklısın Çağrı.
Gittim yedim ya menemenciyi, niye ki?
Tamam öyle.
Ya ne yavaş uçakmış bu.
Ama benim gitme amacım, yanlış anlamayın. Benim gitme amacım orada affedersiniz kız kesmek değildi.
Tabii.
Normal menemencisi çok övüldü oranın. Oraya o yüzden gitmiştim. İyi bir menemenci zaten kanka. Şu e, metal şeyler oluyor ya. Neydi olan onların adı?
Saç tava.
Bakır,
Saç. Bakır bakır.
Tava.
Bakır tavada.
Bakır tava, aynen.
Tamam ya bakır amına koyayım sus.
Bakır.
Bakır tava abi.
Bakır tavada yapacaksın menemeni.
Oğlum,
Ve özensiz yapacaksın. O zaman iyi bir menemenci. Benim şeyim budur yani menemendeki.
Bir de soğan katacaksın.
Soğanlı menemen yemem.
Soğanlı yiyen yilmez.
Soğanlı yemem.
Atatürk Havalimanı kapatılmadı mı ya? Bunlar niye buraya iniyor?
Hocam bu uçak birini paraşütle mi atlıyor? Ne yapıyor bu?
Bunlar özel jet olduğu için Mert gerizekalısı. Özel jetten geldiği için açık yani orası.
E o oradaki koskoca alan bir özel jetlere mi ayrıldı Karaman?
Evet.
Hangi koskoca alan ya?
Ya şu sarılıya bak ne kadar hızlı geliyor.
orası
Bir kuleden bir uyarı çak o zaman biraz yavaşlasın amına koyayım
O- o ne ya?
Yavaşla lan.
ya. Geri zekalıya bak. Oğlum bu Atatürk Havalimanı zaten normal uçakları kullanılmıyor ki artık. Bak buradan hop inecek Florya'ya.
Sadece kargo uçakları ve özel jetler.
Direkt Florya Metin Oktay tesislerine. Orada hemen Direkt tesislere amına koyayım.
Evet, direkt tesis atıyor.
O ne
Direkt antrenman.
Bu-
O nereye gidiyor?
Düşüyor da değil abi. Bu gitti ya buradan. Buradan böyle gitti.
Aa suya inecek, suya inecek Mert.
Mert Mert.
Yaşa.
Hasan Kocatürk on kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim. Ee, Emreksiyon otuz lira göndermiş. Çağrı selam. Yaptım illüstrasyonları N F T yaptım. Rica etsem sayfamı inceler misin demiş. N F T çılgınlığı devam ediyor diyorsun. Nedir abi illüstrasyonlarına bir bakalım o zaman. Link atmışsın ama inşallah açılır. E, e bu bayağı bir sanat bu. Yok, yok, güzel olmuş.
Karaman yorumla sen yanlarsın.
Karaman yorumla. Aa Pokemon lan bunlar.
Ben Alp dayının yorumlaması lazım ama ben N F T'ci değilim.
Pokemon lan bunlar. Melemen mi menemen mi? Kanka menemen. Menemen diyebiliyorum ben. Melemen. Menemen. Yok,
Menemen. Menemen menemen.
Memenen ne amına koyayım?
Memenen değil amına kodumun özürlüsü. Menemen mi dedim? Menemen dedim.
Güzel olmuş güzel. Güzel olmuş.
Aa Samurai Jack.
Güzel.
Pardon İbo.
Arkadaşlar ilgilenen varsa şöyle chat'e atıyorum. Ee, teşekkürler. Bu uçak burada hocam indi galiba. Burada indi. Şu an arabadan iniyor Icardi.
İndi, indi.
Burada ne? Durumlar ne?
Onu yaşayacak. Hocam şimdi Paris'te tamam onlar da iyi seyirci etkiliyse biz de bir
Birazdan üstü çektirecek.
Oğlum futbolcunun tribi de ayrı oluyor ya. İyi bir futbolcuysan harbiden tribi çok ayrı oluyor ya.
Ya ben çok anlamıyorum da bu ne abi? Rockstar mı geliyor? Bu ne bu ya bu kalabalık?
Abi Fenerbahçe'nin
Ya klasik bir futbolcu ha işte Mert, siktir et.
Tayyip transferi derken Fenerbahçe kimi aldı ki?
Şinasi'yi aldı. Yeni forvet.
Hepimiz karısını sikecek herifi karşılıyorlar. Oğlum çirkinlik yapma ya. Çirkinlik yapmayın ya. Harbiden. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. A-Spor'dan başka bir spor ben zaten takip etmem de Mami. Başka yok muydu A-Spor'dan başka? Bu işin kovalayanı.
Yok, canlı yayın yoktu başka.
Bu adam abi buraya gelir. Gol kralı olur. Sünnetini de olsun. Efendi efendi Müslümanlıkla şereflendirsin Allah'ım onu. Gelsin abi Türkiye'de ondan sonra gitsin ama Balıkesir'den bir tane yazdığını alsın. Siktir olsun gitsin otursun emekliliğini yaşasın. Ondan sonra şeyi falan çalıştırsın. Antalya Spor falan, anladın mı? Orada alt liglerden başlar. Güzel de olur yani. Güzel de olur. Mesut Özil'den daha iyi bir transfer takibi olmamıştır. Mesut Özil ama büyük adamdı ya. Büyük adamdı. Geldi şimdi amına koyayım şey izliyor T R T birden ne izliyor lan o?
Diriliş Ertuğrul.
At Avrat Silah mıydı? Neydi amına koyayım filmin adı? T R T birde var ya.
Kılıcım sana emanet.
Kurtuluş, Kuruluş.
Kuruluş Osman mı?
Kuruluş Osman, Kuruluş Diriliş Ertuğrul ya.
Kuruluş Osman.
<laughs>
He.
Dedim abi Diriliş Ertuğrul.
Mesut Özil geldi amına koyayım akşam çay servisi alıyor. Kekini yok. Diriliş Ertuğrul izliyor. Hemen bize döndü yani herif. Bakır tava mı? Dostum sekiz dokuz dakika geridesin. Onu söyleyeyim. sekiz dokuz dakika geridesin. Kendine amına koyayım exchange şey yap yani. Güncellemeni yap. Aynı anda ilerleyelim yayında. <laughs>
Abi bana bir elli bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira verebilecek mi?
Tabii lan, ne demek amına koyayım? Verebileceğim mi ne demek? Nerede benim cüzdanım nerede?
Eyvallah. Ya kart da olur, taksit.
Çağrı abi bu.
Oğlum benim kartım nerede ya?
Ya bir ver bakalım şu ne?
Hey sen, videonun burasına kadar gelmişsin. Bravo.
Hey sen! Videonun bu kısmına kadar geldiysen like at, yorum yaz ve videoyu beğen. Yaranıyorlarım.